Nabersiniz? Nasıl gidiyor? Zor şartlar altında video çekme Part 2'ye hoş geldiniz. En azından bugün son gün. Hiç bilmediğim edit programları, hiç kullanmadığım ses programlarıyla video çekmeye çalışıyorum. Çünkü bildiğiniz gibi evde değilim. Ama yarın artık yine kendi evimde olacağım ve normal bir şekilde videolara devam edeceğiz. Ses kalitesi ve video kalitesi tabii ki bir önceki videolarımdan birazcık daha düşük oluyor. Bunun için kusura bakmayın ama elimden geleni yapıyorum. Yani en azından kanalı videosuz bırakmamak adına. Her neyse, bugünkü konumuz başlıktan da gördüğünüz gibi r/place. Peki bu r/place nedir? TikTok'ta bunun videolarını defalarca kez görmüşsünüzdür. Artık ne zaman TikTok'a girsem keşfetimde r/place görüyorum. TikTok böyle şeyleri çok seviyor biliyorsunuz. Sürekli kullanıcılara aynı türden aynı içerikleri tekrar tekrar sunmaya, karşısına çıkarmaya bayılıyor. Ama böyle sürekli aynı içerikleri görünce de bıkmıyor değil insan. R-Place'den kısaca bahsedecek olursak en son 2017 tarihinde yapılmış bir etkinlik bu aslında. Reddit tarafından yapılan bir etkinlik ve o zamanlarda Reddit'in sadece 250 bin kullanıcısı vardı. Tabii ki araya botlar kaynadı, bilmem neler kaynadı derken böyle bir etkinlik oluştu. Etkinliğin amacı şu: 1000 çarpı 1000'lik boş bir tuval var ve bu boş alana istediğimiz şeyi çizebiliyoruz fakat her kullanıcı sadece 5 dakikada bir piksel ekleyebiliyor. Ve eklediğiniz bu piksel illa orada sonsuza kadar duracak diye bir şey yok. Ekledikten tam 5 saniye sonra bazen pikselinizin üstüne başka birisi piksel ekleyebiliyor. Ya tabii ki 2017 zamanlarında bu mümkün değildi çünkü dediğim gibi sadece 250 bin tane Reddit kullanan insan vardı. Hatta o zamanlarda birçok insan Türkiye'de Reddit'i bilmiyordu bile. Ama şu ana baktığımız zaman bayağı bir kullanıcısı var ve anlık olarak oynayan kişi sayısı milyon üstüne çıkmış durumda. Yani evet, neredeyse 1 milyon kişi aynı anda bu tuvalin üstüne bir şeyler çizmeye çalıştı. Tabii ki bu şu anda değil, yani benim tam şu anda çektiğim saatlerde değil, bu dün yaşandı. Birçok yayıncı, işte Elraenn, Zade, Porçay gibi ünlü isimler bu konu hakkında bir yayın yaptı. Ve yayında işte kimisi Türk bayrağı yaptı. Çok güzel olmuş bu arada Türk bayrağı. Kimi yayıncılar Atatürk portresi çizdi. Ondan sonra tavuk döner falan yazdı hatta. Tavuk döner 5 TL. Porçay da burada gördüğünüz gibi Burderland'in reklamını yapmış. Yani istediğiniz şeyi çizebiliyorsunuz fakat tek başınıza hiçbir işe yaramıyorsunuz. Eğer ki r/place gibi bir yerde yer edinmek istiyorsanız büyük bir topluluk oluşturmanız şart. Yani bu etkinliğe aslında kitlesi olan kişiler katılabiliyor da diyebiliriz. Mesela sizi 100 bin kişi izliyordur. Çok kolay bir şekilde 100 bin kişiyi yönetebilirsiniz. Piksel savaşları gibi düşünebilirsiniz bunu. Sadece burada yer edinmek de bir işe yaramaz. Aynı zamanda yaptığınız çizimi korumanız da gerekiyor. Ben şu anda bu videoyu çekerken bile saat sabah 6. Birçok kişi Türk bayrağına saldırmaya çalışıyor ama tabii ki bizim Türkler durur mu? 7/24 nöbetteler. Genellikle oyuncular r/place'i arkada açık bırakıyorlar ve başka bir şeyle meşgul oluyorlar. Her 5 dakikada bir gidip bir tane piksel bırakıyorlar. Sonra yine başka bir şeyle ilgileniyorlar. Zaten en mantıklısı bu yani. Durup da 7/24 izlemenin hiçbir manası yok. Güzel bir etkinlik mi?
Gerçekten güzel bir etkinlik. Bugün de son günü bu arada. 3. günü. Etkinlik 1 Nisan'da başladı ve 3 gün sürüyor. Yani bugün tam olarak 3. günü, yarın bitmiş olacak. Bitmiş halinde bakalım Türk bayrağı hala orada duracak mı? Ben en çok bunu merak ediyorum. Çünkü dediğim gibi çok fazla saldırıyorlar. Mesela 2017'den şu anda bir görüntü görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi insanlar birçok şey çizmiş. Gerçekten de güzel iş başarmışlar bu arada. O zamanlarda bile Türk bayrağı çizenler varmış. Yani 2017'de gerçekten Türkiye'de Reddit çok fazla bilinmiyordu. Ama yine farkımızı ortaya koymuşuz. Helal olsun, çok küçük bir bayrak olsa da. Burada tabii ki fark ettiyseniz ara ara böyle siyah saldırılar oluyor. Haliyle sadece kendi başına takılan, kendi resmini çizmeye çalışan insanlar yok bu toplulukta. Aynı zamanda diğer insanların eserlerini yıkmaya çalışan ve tüm bu boş araziyi simsiyah bir şekilde kaplamaya çalışan insanlar da var. Tabii ki bu insanların sayısı diğer insanlarla karşılaştırınca bayağı bir az olduğu için böyle bir şey henüz olmadı. Yani biraz biraz işgal ediyorlar, ondan sonra tekrardan yok oluyorlar. Ama bu kısım benim en çok hoşuma giden kısım. Çünkü beni izleyenler zaten benim kaosu ne kadar çok sevdiğimi bilir. Hoş yani arada bunlarla uğraşmak, bunların olması, kendi yaptığın resimleri bayrağı savunmaya çalışmak falan. Ki eğer dediğim gibi büyük bir topluluğa sahip değilseniz bu imkansız. Eğer siz de bu etkinliğe katılmak istiyorsanız r/place yazarak katılabilirsiniz. Tabii ki bunun için bir Reddit hesabınızın olması gerekiyor. Ve dediğim gibi 5 dakikada sadece bir tane piksel ekleyebiliyorsunuz. Eğer bir kitleniz varsa, bir topluluğunuz, bir grubunuz, herhangi bir şeyiniz ve kendinize de güveniyorsanız eğer burada kendinize bir şeyler çizebilirsiniz. Atıyorum grubunuzun ismi olur, grubunuzun simgesi olur. Ya da direkt bir Türk bayrağı çizebilirsiniz, yani her Türk'ün yaptığı gibi. Başka bir Türk bayrağı, hiç fark etmez. Dediğim gibi bugün son gün ve bakalım neler olacak. Türk bayrağı hala orada kalacak mı? Göreceğiz. Her neyse, kusura bakmayın böyle dümdüz konuşup video atıyorum. Yani çok fazla bir edit yapamıyorum çünkü dediğim gibi evde değilim ve hiçbir şekilde bilmediğim programları kullanıyorum şu anda. Ama yarın evdeyim, merak etmeyin. O zaman kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.